Hadi savaşalım şunlarla, bu sefer at üstünde.
Eşeğimin.
Pardon, eşek üstünde. <laughs> Atla eşeğimiz. Bunu bir kere atmasak iyi olur ya. Saldır saldır saldır.
O eşeğimin canı gidiyor ya abi.
Bakalım bu sefer eşekte nasıl olacak.
Peki daha iyi ha.
Vur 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 vur.
Gelin lan, oha beni parçalayacaklar.
Oha. Kaç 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 kaç. Diğer taraf gelmedi ha. Bana vuruyorlar.
Eşekten can kalmadı.
Benim de eşeğim canı gitti.
Oha bir tanesinde efsanevi kürek var elinde. Abi benim canım bitti.
Vur vur vur. Ben sana mı vurdum acaba?
Abi sen benim eşeğimi öldürmüşsün ya.
Dur dur dur, sana can basayım.
Yo yo benim canım, ben hallederim onu. Ok fırlat abi bana. Seninki var mı?
Var var. Eşeğimi öldürme ha.
Tamam.
Ben eşeğim ölmüş. Ben de eşeğin üstündeyim sanıyorum.
Evet seninki yok. Dur abi eşeğimi.
Lan oğlum hayırdır, aranıza girerim.
Abi eşeklerimizin intikamını almalıyız.
Benim eşeğime nasıl yaparsın onu lan? He?
Gidelim şuraya bir operasyon düzenleyelim abi.
Saldırı! Aralarına girmemiz yok mu şöyle? Zombiyseniz zombiliğini bilin oğlum.
Ama ben girdim de. Abi oha abi bana gelenlere bak. Ben de orada bir iki tane, ben orada bir iki taneyle uğraşıyorum.
Neredesin? Aha mızrağım.
Murat abimiz var.
Fırlattım, bir şey yaramadı.
<laughs>
Ben şuradan bir kek yeseydim iyi olurdu ya. Yemedim.
Hadi gelin lan. Mehmet abi.
Hemen neredesin?
Can basıyor.
Öleceğim.
Can bas, can bas. İkisiyle can bas.
Çok şükür. Bir tane iksirim kaldı ama benim.
Var. Benim var var sokta var abi.
Da altın miğferlisin diye bize artistlik mi yapıyorsun sen he?
Lan. Benim üstüme gelenlere baksana Mehmet abi. Lan lan lan.
Abo!
Böyle araya almışlar.
Kaç Emo kaç.
Abi ben senin eşeğin buradaymış abi.
<laughs> Emo ver eşeğimi.
<laughs> Eşeğini aldım. Gelin lan buraya. Gene gelir sizi. Hadi lan, hadi lan eşek.
Ben kaçıyorum şu an.
Saldır lan onlara. Sen arkadaşını.
Döne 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 vuruyorum. Şu anda bana vuruyorlar. Fena vuruyorlar. Ben öleceğim gibi.
Beş canım var.
Ölsenize oğlum.
Abi ölme ha sakın. Gel gel sen.
İki canım var.
Gel gel kaç kaç.
Kaçıyorum.
Kaç sana ok sıkacağım. Gel ileri doğru gel. İlerisi boş.
Hepsi geliyor. Hepsi vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur.
Kaç oldu?
Tamam, full'e yakın. Yarım eksik. Alıcımızı çekelim şöyle.
Gelin lan buraya.
Harbi gladyo biziz oğlum.
Evet. Ha?
He. Vur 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 vur.
O gladyatörün
Bitmiyor bunlar, bitmiyor bunlar. Biz bunları
sen gladyatörün filmini biliyorsun değil mi abi?
Allah'tan canımız var ha, can basabiliyoruz. Yoksa biz bunlarla hayatta baş edemeyiz. He, filmi biliyorum.
O şeyde diyor ya. Ben Kuzey Ordularının komutanı Orgeneral Maximus. Ne güzel söylüyor lan öyle. Aynı şu an ben de öyleyim işte ha. Ama ben eşek üstündeyim.
Allah Allah.
Bir haklıyım yani eşek üstünde. Abi abi vallahi ayıp sana ya.
Aha eşeğine buldum. <laughs> Emo canım çok az, canım çok az.
Gel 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 gel. Benimki de az.
Bu sıkayım mı sana?
He bana da sık.
Eşeğin ölürse bir tane daha vur, bir tane daha vur. Arkanda, arkanda, arkanda. Eşe.
Dur, abi ayıp sana. Vallahi ayıp sana. Sen bana vuruyorsun.
Ha dur dur, sana vurabiliyormuşum.
Abi bana sıkıyorsun. Yo yo bana sıkıyorsun şu an sen. Ha eşeğe.
Eşeğe de ayrı, sana ayrı vurabiliyormuşum. Oğlum seni bununla vururum ha.
He.
İksir şişesiyle seni patlatırım ha. Sıkayım mı sana?
Gelin lan. Abi ileriden okla. Ok sık. Üf lan kafasına gördün mü? Sık abi bana bir tane daha. Bana abi eşeği bırak artık.
Kafana tutuyorum şu an zoom'u.
At bir daha. Heh tamam oldu. Bir tane daha.
Abi ben anla. Ha. Tam miğferin oraya vuruyorum.
Neyse neyse abi.
Dur şu zombinin canını yükselteyim. Aha zombi. Bununla ölüyormuş can şeyle. Okla.
Okla da ölüyor.
Oo okla güzel ölüyormuş.
O zombilerin üstlerinden bir atlayışım yok mu? O zombileri takla attırdım ha.
Allah Allah.
Baba ezerek. Mehmet abi iyi izle bak şimdi.
Oğlum okla sizi uzaktan kafanıza kafanıza.
Zıplayarak var ya hiçbir şey yapamıyorlar ha, engel olamıyorlar ama canım yine gidiyor bak abi.
Böyle vurabiliyor musun bana? Oo. Oo bak ben ne yapıyorum? Canımı azaltamıyorlar fazla.
Azaltıyorlar abi, nasıl azaltamıyorlar? Abime mi lan?
Oğlum ölüm lan. Allah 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 Allah, savaşa gel gel gel, zıplayarak gel gel.
Dur, dur. Oo, bunlar kaçmaya çalışıyorlar.
Hop.
Oğlum kaç.
Hop. Oğlum biz atadan savaşçıyız.
Abi,
Atada bizim genlerimizde var. Zombiyseniz zombiliğinizi bilin. Hayırdır siz? He? Daha güneşe çıkamıyorsunuz. Bize de Blade derler, zombi avcısı. Vur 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 vur, aralarına gir.
neredesin abi?
La ben ölüyorum. Yarım can.
Aha.
Yarım can Emo. Ben fark etmedim. Gel can ver, gel can ver.
İksirini kullan abi. İksirini kullan.
İksir yok bende, bitti.
Ben şu an gelemem abi. Ben bir operasyon peşindeyim. Kendi başının çaresine bak.
Nerede sen, öldün mü yoksa?
Yok ölmedim. Bir işlerin peşindeyim.
Ölmüşsün.
Vallahi ölmedim.
Şimdi iksir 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 iksir.
Ama ben kıyamet gibi geleceğim abi şimdi.
İksir yok bende, yok, can basamıyorum kendime. Bu oku kendime sıkamıyor mu?
Dur bekle ben şimdi. Abi kıyamet gibi geliyorum şu an. Lan nasıl kovalıyorlar beni çoluklu çocuklu.
Ben okla uzaktan uzaktan vuracağım ama.
Abi şu yavru zombilere bak. Mehmet abi ben mahzenden çıkartıp geliyorum.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi mahzenden çıkarttım.
O kadar zombiyi. Orada azılı suçlar var.
Ama arkamda
Suçlular var. Geberin. Oğlum.
bebeklerini katlettim abi.
Büyümesinler şerefsizler, sonra başımıza dert oluyorlar. Sen de öyle oğlum.
Abi gelmiyor ama Mehmet abi. Gitmişler koridorda bekliyorlar. Sen orayı temizle, ben burayı temizleyeyim abi. Hatta senin de buraya gelmen lazım abi.
Ben okla uzaktan uzaktan vuruyorum. Benim artık yemiyor şu anda.
Gel benim yanıma gel abi.
Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan canım az diye. Allah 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 Allah. Oha, elinde balta var. Vurma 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 vurma. Ben herhalde burayı bitirdim.
Mehmet abi ben
İçeride küçükler var.
Abi üstüme geliyorlar Mehmet abi, gel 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 gel.
Sen büyüyünce zombi mi olacaksın? Dur burayı temizleyip geliyorum.
Abi gel gel.
Bekle bekle bekle.
Abi öldürecekler beni.
Gebersene oğlum. Bebeğin canı şeyinkinden daha büyük.
Benim iki canım var.
Geber seni pislik. Çirkin surat seni.
Abi çıktım geliyorum abi. Şu an arenadayım abi, gel.
Geldim geldim. Gördüm seni. Nerede o?
Gel okları sıkalım abi, gel gel gel. Gel gel abi. İn eşekten abi gel.
Geliyorum geliyorum. Bana can bassana sen.
Abi sen gel ki can basın, benim de canım yok, sen de bas.
Aha benim şey de bitmiş. Ok da bitmiş. Ok basamıyorum şu an.
O hepsini kullandın mı abi? 64 tane var zaten. Ben onları can için ayırıyorum.
Bitmiş, kullandım ben. Ha ben onları şeye bastım. Ne yapacağız şimdi?
Gel abi, daha fullendi mi seninki?
He ama seninki az. Nasıl yapacağız?
Haber bir şey yok abi, devam. Ben kendimi senin için feda edeyim. Gel abi.
Şimdi bakayım canmanla ilgili bir şey var mı? Yok, bende hiçbir şey yok.
Yok yok, gel gel abi gel.
Ben nasıl geleceğim oraya?
Gel şöyle.
Eşeğe getiremiyorum.
Eşekle gel. Yok yok, getiremiyorum.
Çık oğlum.
Abi ilerideler. Buradan nasıl geçeceğiz?
Kaç tane var?
Bir sürü var, gel gel. Daha bunlar bir şey değil.
Allah Allah.
Biz buraya savaşmaya geldik ha.
Bence biz burada öleceğiz.
Sıkıntı yok abi. Ölürsek de şerefimizle ölürüz.
Geldim geldim, yetiştim geldim.
Duydun mu? Duydun mu ses? Duydun mu sesi?
Emo'ya mı vuracaksınız oğlum?
Tam öldürdüm ben.
Bastırıyorum ben, şuradan bastırıyorum.
Gel abi sağa doğru. Abi Mehmet abi. <laughs>
Geliyorlar. Oha. Oha. Emo ne yaptın sen? Mahzeni niye açtın?
Bir sürü var abi. Abi ne yapayım? Onlar hep orada mı kalsın?
Koridordan gelenleri indir. Gelenleri indir, bana vuruyorlar ama.
Onlar toleranslılar şu an abi. Eğer bizi yenerlerse onların hepsini serbest bırakacağım.
Senin ölmemen lazım. Bana can basman lazım ha. Canın kaç?
Sen savaş bana, sen savaş bana kadar sana can veriyorum.
Ver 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 ver. Güzel güzel süper. Ben aralarına dalıyorum.
Yok yok. Ölürsün direkt.
Canım full full. Can verme, canı bitirme. Oğlum ölün lan. Oha ama bitmiyor bunlar.
Biraz bitmez orada belki 150 tane var ha.
500 tane zombiyle mi savaşıyoruz?
Vallahi. Aslında bu arenanın bir tanıtım videosunu atmamız lazım.
Ha ölüyorum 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 ölüyorum.
Tamam abi.
Öldüm.
Abi sana dedim ben.
Abo. Allah içine o kadar zombi yapmışsın.
Gel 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 abi.
Ben öldüm yani.
Abi sen niye aralarına giriyorsun?
Nasıl öldüm mü bile fark etmiyorum.
Ben sana söylüyorum. Hepsi bir tane vuruyor birini.
Ya bizim işte savaşçı ruhumuzdan dolayı ha. Ölme ölme, geliyorum geliyorum. Şeyleri de yeniledim.
Kendini kaybediyorsun abi, vallahi benim 4 canım var.
Harbi mi?
Yetişin yetişemeden.
Basayım mı sana can?
Ha?
Sana can basayım mı?
Yok şimdi değil, dur.
Aa zaten almamışım ki, yanlışlıkla şey almış.
Abi ben bunları kevgire çeviririm abi. Alma zaten boş ver. Az önce de öyleydi ya. Şimdi haksızlık olmasın. Gelin lan buraya. Kanımız var oğlum.
Ben aralarına giriyorum abi. Ben yapamıyorum. Allah!
Ben de arkadan ben de bunlara aa öleceksin aynı.
Allah! <laughs>
Kaç canın kaldı Allah'ına?
3 canım kaldı.
Benim bir canım var.
İyileşme şeyin var mı?
Ya bende var, dur atayım sana.
Ya ben ok almamışım ya. Bu sefer canlarını okuyacağım. Ben burayı komple temizleyeceğim. Lan oğlum. Lan ölsenize. Lan ölsenize. 2 can.
Gel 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 sana okla tam batın. Vallahi okum da çok az kaldı ha Mehmet abi.
Bebek bile geliyor üstümüze. Bak hele şerefsize. Ok vuracaksın mı?
Ya vuracağım da sen bebeği öldür, ben sana vururum.
Ben yine öleceğim. Yanlış yere gitti ok. Ama ok benim canımı alıyor şu an. Ha. 2,5. 4 oldu.
Ha ileride bir sürü var ha, bunlar bir şey değil ha.
Ciddi misin?
Vallahi.
Bas ok bas.
Bunlar daha çeyreği de ha.
Şerefsiz seni. Geber. Tamam. Senin canın kaç?
Benim canım bir buçuk eksik. Sekiz.
Tamam tamam, full full. Full'den bir eksik. Gel, boşa gidiyor gel.
Bak gidelim abi. Allah iki tane ok tek var.
Tamam onları kullanma. Bunları temizlememiz lazım.
Gel abi gel. Daha ileride açılmamış kapılar var.
Emo bir dakika, Emo bir dakika, bir dakika kes. Kes bekle.
Gel o zaman ileri kaçalım.
Tolga'nın telefon çalıyor. Ya bu çocuk bildirim sesini müzik yapmış ya. Sen onları öldür. Tamam durdu tamam.
Gel abi gel gel gel.
Hadi hadi hadi.
Gel abi gel gel.
Vur lan zıplayarak vururum oğlum.
Saldırın lan.
Lan geberin oğlum.
Mehmet abi lan lan. Hayırdır oğlum.
Oğlum biz Toros'ta geldik civata mı sandınız bizi lan? He?
Evet çak. Kendime hakim olamadım. Arkadan da geliyor olabilirler abi.
Şerefsizler. Öldüm abi ya abi.
Aa öldüm.
Abi ben yine öldüm ya. Ya yeter ya.
Abi ölme işte. Bak ben yine burada tek kaldım. Canım da 4 ha.
Ciddi misin? Gel sana ok atayım gel.
Evet.
Bu sefer aldım.
İnşallah yay aldın mı?
Aldım aldım.
İyi gel abi doldur benim canımı. Ekmeği de yiyeyim. Tamam full hadi.
Haydi. Bir de ben bir daha ölmem abi.
Abi araya dalma.
Ben bir daha ölmem. Kaç tane kaldı bu şerefsizlerden ya?
Aa çok çok.
Ya ben dayanamıyorum. İçimdeki o savaşçı ruhu var ya. Direkt aralarına giriyorum. Can...
Gel gel şuraya bir baksana Mehmet abi.
Abo! Emo koridor dolu.
<laughs> Abi sana bir şey mi? Bugün kaç tane zombi diyeceğiz ki biz?
Ben bilmiyorum ki.
Zaten 120 tane dışarıda vardı ya.
Zombi ordusu bu. 3 canım kaldı abi. Ben geri çekiyorum. Bundan sonra kontrol edeceğim.
Ben arkadakini adam indireyim abi. Sen gel sana. Abi iksirini şimdi kullanma. İksirini gereken yerde kullan.
İksir kullan. Ama 3 canım kaldı.
Ben sana ok sıkacaktım.
Öyle mi? Tamam yine sıkarsın.
Full mü sen canım?
Yo yo 3 tane var. 3,5. At at.
Benimki de 5,5 falan var.
Senin atayım mı sana ok?
Al abi at abi. Tamam full.
Bende full değil. Bak, bir tane daha vursana. Tamam. Haydi. Bu ne lan, bu ne giymiş? Miğfere bak.
Gelin lan.
Oğlum. Mahzenden kaçarsanız bu hale getirir sizi. Bunlar azılı suçlu var bunlar.
Böyle şut yaparak gitsen abi kalkan. Sen kalkan almadın mı kendine?
Kalkanı unuttum ya. Oğlum ölsenize lan. Abi ben yine öldüm ya.
Ha yine öyle.
Nasıl oluyor bu ya?
Abi sen işte sen farkında değilsin sen.
Ya çıldıracağım ya.
Hepsi sana birden vuruyor direkt ölüyor.
Of of. Sözde ben bir kere ölmeden bu videoyu yayınlayacaktım ya. Döveceğim yemin ederim ya.
Abi gel bunlar beni kevgire çeviriyor abi gel.
Ben daha ölmek istemiyorum. Memo sen ölmüyorsun. Ben aralarına giriyorum yani, abin kendini feda ediyor, yeter ya.
Evet, ben... Abi kendini feda niye kendini feda ediyorsun? Niye aralarına giriyorsun abi?
Ya bu kadar zombi bir kere niye saldın ya?
Ya abi ne yapalım 15 20 100 tane 100 tane 100.
Canımıza mı susadık biz? Tamam savaşçı ruhumuz var. Tamam savaşmayı seviyoruz.
Bak sen yine aralarına, yine aralarına gir.
Abin yine dur. <laughs> Abin yine durmuyor.
<laughs> Sen yine öleceksin şimdi.
Yo bu sefer <laughs> geçen de öyle dedim, geç geç. Az önce.
Bu sefer hiç ölmeyeceğim falan.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben de ölmek istemiyorum.
Ben bu taraftakilerini temizleyeyim.
Kullan abi kullan, ne varsa kullan. Oğlum gürzü kafana indiririm sen havadayken kafana indiririm. Allah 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 Allah.
Kılıç daha güçlü ama.
Öyle mi? Kılıcımızı alalım o zaman.
Gürz yedek. Ben gürzü yedek olsun diye alıyorum.
Oh ya.
Gel abi gel, burası temizlendi. Daha koridorda bir can mı bas?
Emo bana şey bassana. Ne olur ne olmaz fullleyelim.
Sen de bana can bassana abi.
Tamam.
Tamam benimki full. Kaç oldu seninki?
Benim 9, bir tane eksik, yarım eksik.
Tamam o da full oldu.
Bende o olmuyor ha. Bassın yine aynı. Bebeğe bak bebeğe.
Bas.
Oğlum. Oğlum yürü git lan buradan.
Bu bebekler de başka bela ya. Bak sen yine öleceksin. Kaç kaç, senin canın bir sürü gitti, ben duydum hepsini.
2,5 canım var. Gel bas Emo, gel bas. Ben daha ölmek istiyorum.
Söylemesin buradan çıkmayacaksın. Daha da üstüne gideceksin.
Yo yo tam çıkıyordum, sen söyledin. Bas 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 bas.
Ha bitti.
Bitti mi?
Bitmedi de donmadı mı seninki?
Yo 3 tane var. Bir tane daha. Tamam. Tam fullenmiyor ha, yarım eksik kalıyor.
Ha ben aralarına giriyorum abi.
Allah'tan ben sana vuramıyorum ha, yoksa seni öldürmüşüm şimdi.
Sen var ya. <laughs>
Ben gelişi güzel şu an var ya, önüme gelene yapıştırıyorum. Bitti mi zombiler, bu kadar mı?
Sen de ileride hepsi odalarda gel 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 gel.
3 canım var, 3 canım var.
Abi arkanda.
Emo ne yaptın sen bu kadar zombi?
Abi bunlar hepsi bizim atlarımızı, eşeklerimizi, hayvanları öldüren zombiler ha.
Hapishanende azılı suçlular ha.
He. Abi yerinde dur ki ok sıkıyorum sana.
Öyle mi?
He.
Sen sık, ben bunlara vuruyorum.
Abi yok yok abi ne de öyle dedin, ölüyor ondan sonra.
Yo yo bakıyorum şu an cana. Full full full. Güzel.
Tamam. Hiç söylemeyin abi, 14 tane kalmış ha. Bu şurayın içine bakma öyle mi?
Aha. Kılıçlı geldi.
Arkanda yavru var, yavru var. Yavru seni öldürecek, kaç.
Oğlum bebeksin diye bir şey yapmıyoruz.
O bebeği bana bırak, ben onun içinden geçerim. Ha öldü.
Benim 3,5 canım var ha.
Aslında bunlara lav mı atayım, ne yapayım abi ya?
2 canım var, ben kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Benim 1,5 var.
Ha burada da var bir tane.
Ben sana ok sıkayım gel.
Arkandalar, geliyorlar.
Boş ok kullanmayak.
Vur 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 vur.
Full oldu mu söyle bunlara da bir.
Yok daha değil.
Şu an Son iksirimi de kullandım.
Sıkayım mı sana ok? Ok sıkayım mı sana?
Yok yok. Yok son abi niye söylemedin? Son iksirimi kullandım.
Bir şey olmaz. Ok bende çok. Sen kontrol et.
Abi
Benim gibi ol yani, kontrollü oyna. Ölme yani.
kontrollü mü oyun?
Ay, iki can, iki can, bir yarım can.
Senin gibi kontrollü oynayayım abi.
Ya baba. <laughs>
Ha vallahi için sana diyorum girme oraya ya. Abi diğer kapıların hepsini kapattım. Daha var ya 150 tane var.
Ya iyi yaptın ya, boş ver. Yeter ya, bunlarla mı uğraşacağız?
Dur şu akım miğferliğe ben vuracağım.
Oğlum havada uçarken ben öyle yapıyorum zaten.
Zıplayarak, zıplayarak oyna daha iyi oyna. O yüzden ölüyorsun değil mi?
Yani zombilerin hepsini ben öldürdüm ama biliyorsun.
Sen mi öldürdün?
<laughs>
Allah'tan kork abi.
Zombi savaşçısı unvanını aldım. Kapıları kapattın değil mi?
Abi efendim. Evet.
Son bunlar var.
Tamam.
Allah için yeter yani. Zombi öldüre öldüre zombi katiline döndük. Mızrağı kafasına.
Ya kafasına abi, hepsi buradalar, sen diyorsun kafasına.
Oha, elimde kılıç yok, ben vurmaya çalışıyorum, haydi. Allah Allah. Zombi savar.
Bu ne lan? Gel lan buraya.
Allah için şunlara bak. Yeter ya. Akşama kadar ben burada zombi mi öldüreceğim?
Gel lan buraya.
Oh çok şükür bitti değil mi? Ne yapıyorsunuz gençler?
Valla burada birkaç tane. Oo köylü zombi. Abi o koridordaki köylüyü yemişler. Köylü zombi olmuş.
Allah Allah.
<laughs>
Bitti bitti burası, çok şükür bitti ya. Tamam mıyız?
Evet tamam abi.
Oh çok şükür ya.
Dedik gel şu arenaya çıkalım aradan.
Şerefsizlere bakayım.
Ben biraz aydınlık görmek istiyorum.
Dostlar. Arenamıza mı gidelim?
Aynen.
Gel zombileri kendimizi yem edelim, ortalarına gelelim.
Yok yok abi gel.
<laughs>
Aldım zombi.
Zombileri sabahtan beri zaten beni öldüremiyorlar biliyorsun. Hani en azından
Tabii efendim sen hiç ölmüyorsun.
sen ölüp ölüp durdun ama yani.
Ne yapayım abi?
Mızrağı sana yapıştırırım.
Abi ayıp sana bak.
Ben var ya Emo. Popona buldum ha mızrağı. Zombi cehennemi. Dostlar bugün resmen zombi katliamı yaptık. 4-5 kere öldüm maalesef. Bilmiyorum, bende savaşçı ruhu var, aralarına giriyorum. Emo gibi kaçak oynamıyorum yani oyunu. Bu da bir gerçek.
Tabii tabii. Tabii tabii kaçak.
Bu tarz videoların gelmesi için kanalı desteklemeyi unutmayın.
Burada bebek zombiler kalmış.
Beğeni, yorum bekleriz sizden. Desteklerinize cidden çok ihtiyacımız var kanal olarak. Minecraft'ta daha birçok video gelecek. Hepinize keyifli seyirler. Kendiniz çok ama çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.